Herkese selamlar. Bu videomuzun konusu bunları nasıl yaptığımla alakalı olacak. Baskı ayarları falan. Ama bunlar ne? Kısa bir introdan sonra başlıyoruz.
3, 2, 1, 0.
Şimdi arkadaşlar bunlar böyle daha önce de basmıştım. Çok hoşuma gittiği için tekrar bastım. Duvar süsü ya da adı her neyse işte. Tabi böyle gösterince bir şeye benzemiyor görünebilir ama duvara astığınız zaman çok daha güzel görünüyor. Ya da bakın şöyle göstereyim. Şu an bunlar baskılarını aldığım halleriyle duruyor. Biraz çapakları var. Favorim şu. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda lütfen belirtin. Bunları şu duvara yapıştıracağız arkadaşlar. Şuraya. Güzel bir görsel olacak diye düşünüyorum. Daha önce bir tane vardı ama hediye ettik onu. Tekrar kendimize basalım istedim. Şimdi İngilizce isimleri olarak sculpture olarak geçiyor ama tam Türkçe karşılığı heykel, heykeltıraş diyebiliyorum. Ama bizde ne deniyor tam olarak bilmiyorum. İşte görsel, duvarda güzel bir görsel diyelim biz. O şekilde hitap edelim. Bunların baskı ayarlarını vereceğim. Şu an birkaç çapak kaldı buralarda. Tecrübe ettim ama şimdi size çapaksız hallerinin baskıları ile ilgili bilgiler vereceğim. Nasıl basabilirsiniz çapaksız bir şekilde. Ve en önemli kısım bunların yüzey alanları dar olduğu için yüzeyden kalkma yapabilir. Bunlarla ilgili Simplify'de nasıl bir ayar gerekiyor onunla ilgili birkaç parça bir şeyden bahsedeceğim size. Hadi dilerseniz başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar baskıları biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Vereceğim ayarla bütün ayarları aynı. Dosyaları da açıklamalarda böyle görebilirsiniz. Bölebilirsiniz dedim ya. Ne alakaysa. Açıklamalarda görebilirsiniz dosyaları. Nereden indireceğinizi görebilirsiniz. Hemen ayarları vereyim. Üçünün de baskı ayarları aynı olacak. Siyah filament tavsiye ediyorum. Ya da siyah renk bir boyayla herhangi bir filamentle basıp boyayabilirsiniz. Ama siyah gayet güzel görünüyor. Tecrübeme dayanarak söylüyorum. Farklı renkler de güzel ama burada bazı renk siyah olduğu için çok daha güzel görünecek. Şimdi arkadaşlar öncelikle ayarlarda hepsini vermeyeceğim yine dediğim gibi. Hepsinden bahsetmeme imkan yok. Talebe göre gelirse buraları tek tek her bir sekmeyi sizlere tek tek Türkçeleştirip anlatmak istiyorum ama tabii nasıl olur, neden de olur bilmiyorum. Şimdi Extruder bölümüm, Layer bölümüm, Additions bölümüm, Infill bölümüm, Support bölümüm, Temperature bölümüm, Cooling, G-Code, Scripts, Speeds, Other ve Advanced bölümüm. Şimdi siz videoları durdurarak buralara bakabilirsiniz. Buralarda artık hemfikiriz zaten. Ayarlarımız nasıl olacak? Genel olarak birkaç ayardan bahsedeyim hemen. Arkadaşlar geri çekmeyi benim bunları baskı aldığımda geri çekmem 8'e 50 idi. Ama gördüm ki çapak bırakıyor yine. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın şöyle ufak tefek çapaklar var. Bunların da önüne geçebiliriz. Bakın mesela bunda daha fazla çünkü ayarı tam tutturamadığımız için. Bunu birazcık da deneme yanılmayla basılabiliyor arkadaşlar. Bir anda basacağım hemen her şey çok güzel olacak diye bir şey yok. Bakın Birini bastınız çapak çıktı. İkinciyi bastınız ayarı çapak çıktı. Üçüncüye mutlaka çapaksız bir baskı alırsınız. Tabii benim 3 tane baskıda da çapak var ama tabii bu konu <laughs> bambaşka bir konu. Bu konu o konu değil. Burada bambaşka bir şey deniyordum ben. O yüzden öyle çıktı. Şimdi geri çekme mesafemiz 6 mm olacak. Geri çekme hızımız 80 olacak arkadaşlar. Burada coast at end'i kullanmıyoruz. Wipe nozzle'ı kullanmıyoruz. Ekstrüzyonun akıtma oranı 1 olacak. Ekstrüzyon width'imiz, yani ekstrüzyon genişliğimiz 0.40 olacak nozzle kadar. Bunu 38 de kullanabilirsiniz ama bu sefer akışı biraz arttırmanız gerekir. Bu oranlar böyle birbirleriyle zincirleme olduğu için yani çok da böyle net ayarlar veremiyorum. Belki ekstrüdürünüzde, nozzle'ınızda tıkanıklık vardır, basmayabilir falan. Bunlar kişisel ayarlardır arkadaşlar. Tabi yine öncelik sizin kendi ayarlarınız olmalı. Bunu unutmayın. Doluluk oranım %20 olacak. Biraz kalın olsun, sert olsunlar, kırılmasınlar. Layer bölümünde ise 2 mikronla basıyorum. 0.2 orta kalite. Yani nozzle'ımız zaten 0.4. 4 çok kötü olur. 0.2 orta kalite demek. Katmanlarımız 3 katman olacak altla üstte ve etrafındaki geçeceği çizgi kalınlığı 2 katman olacak arkadaşlar. Yüzeyin biliyorsunuz ki siz de biliyorsunuz artık 3D yazıcıda kalibrasyon çok önemli. Bu durumda baskınızın zemine iyi yapışabilmesi için ilk layer, ilk katman ayarınızın çok iyi olması lazım. Cura'da bu ayar var diye hatırlıyorum. Tam olarak bilmiyorum. Cura'yı kaldırdım ben. Bu programdan çok memnunum. O yüzden Cura'ya pek ilişmiyorum artık. Sizlere de bu programı tavsiye ediyorum. Tabii bir şekilde halledeceğinizi umuyorum. Güveniyorum size. Takipçilerime güveniyorum. Bu programı indirip kurabilirsiniz. Ben buradan bir şey söyleyemiyorum pek bu konuyla ilgili ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Dediğim gibi ilk katmanın yüzeye yapışması çok önemli arkadaşlar. Burada bir ayar var layer bölümünde. Katman demek zaten layer. Hemen first layer settings alanında ilk katman ayarımız. Diyor ki burada ilk yüksekliğimiz %95 kadar aşağıda başlayacak. Yani %100'ü zaten ayarladığınız oran ama aslında 100'den çıkarttığımız zaman %5 kalıyor. %5 oranında daha aşağıda başlayacak ve layer'ın bir tık daha altında kalmasını sağlayacak yüzeye yapışması için. Width genişlik demek, %100 olacak genişliğimiz. İlk hızı da %50 kadar olacak normal ayarladığımız hıza göre. Şuradaki speed bölümünden %50 kadar, yani default print speed'de 60 mm bölü saniye var ya, bunun %50'si kadar kısmını kullanacak. Yani yazdırma hızını 30 mm'ye kadar çekecek. 30 mm bölü saniye kadar çekecek. Haberiniz olsun. Daha sonra arkadaşlar kesinlikle ekstra yapışsın diye yüzeye etrafına çepeçevre bir katman atmıyoruz. Onu kesinlikle yapmıyoruz. Ha, atabilirsiniz ama temizlemesi çok uzun sürer. Boş boşuna filament ve zaman kaybedersiniz. Buna hiç gerek yok. Burada önemli olan bir kısım daha outline overlap. Bunun kelime tam olarak çevrimi çizgilerin, katmanların birbirlerine üzerine gelebilecek oran demek. Yani bir çizgi üzerinden geçtiği zaman bu çizginin ne kadar üzerinden başlayacağı oranı.
Bunu %50 yapmak gayet ideal, güzel bir oran. Ya benim makinem de bu şekilde en azından. Tabii tam olarak sizin makinede ne olur ne biter bilmiyorum. Kalibrasyonunuz yanlışsa, makine çok yukarıdaysa bu yine bir kurtarmayacaktır sizi ama güzel bir kalibrasyonlu makinede bu ayar %50 olursa çizgiyi çektikten sonra bir sonraki çizgiye başladığında çok daha verimli, çok daha sıkı bir üretim gerçekleştirmiş olacaksınız diyeyim. Destek kullanmıyoruz. Bu kış ayları biliyorsunuz hep 60 ve 190-195 seviyelerinde sıcaklık kullanırdım. 200'e çektim. 65 yaptım tabla ısısını. Kış biraz bastırmaya başladı. Sıcaktı biraz ama artık son günlerde biraz serinlemeye başladı. Soğutma ayarlarım bu şekilde ama zaten 50 katmanlık bir mesafe olmuyor sanırım. Pek başlamayacak. Soğumayı kapatabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Sorun değil. G-Code'da bir şey yok. Script bölümünde bir şey yok. Hızlarım bu şekilde zaten. Other'da bir şey yok. Advanced bölümünde bir şey yok. Şimdi ayarlarım bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen bunun ardından hızlı yazdırmaları izleyelim ve videoyu kapatalım artık. Temizleme işim bitti sonunda. Temizleme işi için neler kullandım? Böyle malzemeler kullandım. Göstereyim şöyle. Eğer ayarları düzgün yapmazsanız böyle şeylerle uğraşmak zorunda kalırsınız. Haberiniz olsun. Şimdi bunların gramajlarını soranlar vardı. Onları da söyleyeyim. Hangisi ne kadar tuttu. Şimdi kameramı hazırladım arkadaşlar. Gramajları soranlar vardı. Onlara bir cevap vereyim. Ekrana da zaten koyacağım şu anda. Tamamının ağırlığı 104 gram. Parça parça söylemek gerekirse küçük olanın gramajı 14.30 gram görünüyor programda. Şu şekilde. Ama gerçekte 17 gram. Kurtun gramajı gerçekte 42 gram görünüyor. Fotoğrafı zaten var şu anda ekranda. Ama program 46.47 gram söylemiş. Aslan ise Bir diğer aslan ise 47.56 gram denmiş. Bunu en son basmıştım. 46 gram ile en yakın bu. Dediğim gibi size verdiğim ayarlarda en yakın ayar bu. Gramajlardaki farklılıklar tamamen ayarlarla alakalı farklılıklar. Onun dışında gramajlar süre tutmasa da gramajlar tutacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gramaj tutmuyorsa bunun sebebi makine ayarlarınızdan olabilir. Onu da burada other sekmesi altında filament özellikleri yazıyor arkadaşlar. Buraları güzel doldurmanız gerekiyor. Mesela benim filamentin değerlerinde santimetre küp bazında 1.25 gram düşüyormuş. Böyle şeyleri hesaplayabilmesi için programın bu verilere ihtiyacı var. Onun yanlış olabilir onun dışında. Bunlar dediğim gibi tahmini şeyler olduğu için pek takılmayın böyle şeylere. Önemli olan bunu güzel bir şekilde baskı almak. Birebir tutacak diye bir şey yok arkadaşlar. Tahmini verilere göre haberiniz olsun. Baskı sürelerini de bahsedeyim konuyu açmışken. Yine basmak isteyen arkadaşlar olursa tahmini saatler. Bunların üzerine 20 dakika ekleyebilirsiniz mesela, atıyorum. Bu 1 saat 10 dakika demiş. Bu 3 saat 51 dakika demiş. Ve bu da geliyor şimdi. 3 saat 41 dakika sürecekmiş. Baskıları alırken acele etmeyin arkadaşlar. Kalibrasyondan emin olmadığınız sürece yazdırmayın. Boş boşuna filament ve zaman kaybetmeyin. Onun dışında söylemek istediğim pek bir şey yok bu esnada. Sizin yorumunuz veya sorunuz varsa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Mümkün mertebe cevap vermeye çalışırım. Şimdi bunları ben asacağım ve burada göreceğiz. Bu duvarımızı bir şenlendirelim artık. Asma kısmını göstermiyorum arkadaşlar. O kadar da gerek yok herhalde diye düşünüyorum. Son kez göstereyim şöyle. Gayet güzel. Bunların temizliklerini yaparken koruyucu gözlük kullanın. Evet, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.